Onlara bakmayacaksın. Ali Çetinkaya bir kahraman. Ali Çetinkaya bir kahraman. Biz bugün bakanlarımıza borçluysak o kahramanlara borçluyuz. Büyük bir devlet adamı, çalmadan çırpmadan bakanlığın nasıl yapılacağını anlatan bir insan. O yüzden bugün Ayvalık'ta onun adına anıt dikilmiş. Ali Bey Adası ismi verilmiş. Niye? Ayvalık'ın kurtuluşunda Yunanlara karşı halkı örgütleyip ilk kurşunu sıktığı için bir Kurtuluş Savaşı kahramanı, bir devlet adamı. Böyle insanlar kolay kolay yetişmiyor. Bize de onun anısına saygı duyup üzerimize düşeni yapmak düşer.
Sayın Belediye Başkanım, kıymetli misafirler, milli mücadelenin, Kurtuluş Savaşı'nın en mühim isimlerinden biri olan Ali Çetinkaya'nın vefatının 76. Yıl dönümü vesilesiyle bir aradayız.
النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. لا إله إلا هو والملائكة إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi okumuş olduğumuz Haşr-ı Şerif'ten, Sure-i Celile'lerden hasıl olan sevabı evvelen bizzat iki cihan güneşi sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Vatanımızı, milletimizi bölmek isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Bu vatanımızın kurucusu, Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün de ruhlarına ve silah arkadaşlarına da hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yakın silah arkadaşı olan, şu anda ebediyete uğurlanmış Ali Çetinkaya'nın da ruhuna ayrı ayrı hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Ordumuzu, güvenlik güçlerimizi havada, karada, denizde daima düşmana karşı muzaffer ve üstün eyle ya Rabbi.
Bugün Kurtuluş Savaşı kahramanımız, atamızın silah arkadaşı, hemşerimiz Ali Çetinkaya'nın ölüm yıl dönümünde mezarı başında anma törenine katıldık. Ruhuna Fatiha okuduk. Kendisine minnettarız. Kurtuluş Savaşı'nın bütün kahramanlarına minnettarız. Ben bu vesileyle bu topraklar için geçmişten günümüze canını ortaya koyan bütün şehitlerimize ve gazilerimize bir kez daha şükranlarımızı, minnetlerimizi sunmak istiyorum. Onlar olmasaydı biz bugün bu makamlarda, bu mevkilerde olmazdık. Bu cumhuriyette bağımsız bir şekilde yaşıyor olmazdık. O yüzden biz şehitlerimize ve gazilerimize bugünlerimizi borçluyuz. Bu nedenle ben onlara ne yapsak hakkımızı ödeyemeyeceğimizi düşünüyorum. Yanımızda çok kıymetli birisi var. Ali Çetinkaya'nın torunu. O da bugün bizimle birlikte. Ben kendisine de gerçekten dedesinden dolayı çok çok bizim için kıymetli. Dediğim gibi inşallah bundan sonra da bizim ülkemizi bölmeye, cumhuriyetimizi yıkmaya kimsenin gücü yetmeyecek diyorum. Bizler var oldukça bu topraklar için canımızı her zaman ortaya koymaya hazırız. Herkes bunu bilsin.
Evet efendim, torun olarak siz ne söylemek istersiniz?
Ben de Afyonkarahisar'ın yetiştirdiği çok değerli birçok insan var. Komutanlar var, devlet adamları var, akademisyenler, bilim adamları ama Ali Çetinkaya bunlar arasında hakikaten mümtaz bir şahsiyet. Çünkü sadece bir Afyonlu olarak değil, Kurtuluş Savaşı'nı başlatan, ilk kurşunu atan, Kuvayi Milliye'yi ilk örgütleyen bir Afyonlu. Ben de onun soyundan gelmekle tabii ki gurur duyuyorum. Bu vatan kolay kurulmadı. Şehitlerimizin, gazilerimizin ve kurucu kuşaklarımızın hepsinin çok büyük emekleri var. Bu vatan bölünmeyecek. Çünkü zorluklarla, büyük fedakarlıklarla kuruldu. Ali Çetinkaya bunları sembolize eden şahsiyetinde, bütün yaşamında örnek olan bir insan. Kadir şinaslık, kadir bilirlik çok önemli bir insani değer. Maalesef Ali Çetinkaya ile ilgili olarak bir süre pek unutturulmaya çalışılır gibi sanki bir kenarda terk edildi. Ama şimdi yeni belediye başkanımızın sağ olsunlar yine bu kıymet bilir, Afyon'un bu değerine sahip çıkan tutumuyla hem bu mezarlık onarıldı hem de bu anma töreni yapıldı. Dediğim gibi Vatanın bölünmemesi için ilelebet Büyük Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün, büyük önderimizin dediği gibi ilelebet yaşaması için Ali Çetinkaya ve onun gibi kahramanların hayat hikayelerini, yaptıklarını bilmekte fayda var. Ve onun için bunları Afyonlular olarak sahip çıkıp gelecek kuşaklara da aktaracağız. Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, izninizle bir soru sormak isterim Sözcü Gazetesi'nden. Bugünkü düzenlediğiniz programa diğer siyasi partilere bir davetiye gönderilmedi mi? Adalet ve Kalkınma Partisi, Milliyetçi Hareket
Herkes çağrıldı. Bütün Afyonkarahisar'daki siyasi partilere zaten sosyal medyadan bir paylaşım yapıldı. O paylaşımı gören herkes de buraya iştirak etti. Yani o konuda bizim kapımız herkese açık. Biz şunu söyledik. Cumhuriyetle, Atatürk'le, bayrakla, vatanla, sorunu olmayan herkesle biz her zaman beraber yürürüz.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Ulaştırma Bakanı Ali Çetinkaya yıllar sonra Afyonkarahisar Belediyesi tarafından mezarı başında anıldı.